Tonlarca altın, dünya devleriyle lisans anlaşmaları, mücevherler, göz alıcı şubeler, dünya çapında bir bilinirlik. Bir noktaya kadar böyle. Sonrasında mahkemeler, iddialar, gerçekler, iflas kararları ve çok daha fazlası. Bir zamanların unutulmaz markası, altınların sultanı, Goldaş'ın hikayesi, markaların hikayelerinde sizlerle. Goldaş'ı bin dokuz yüz doksan üç yılında Yalınkaya grubu kuruyor. doksan dörtte kendi içlerinde geliştirdikleri bir yazılımla üretim süreçlerini de bilgisayar destekli bir hale getiriyorlar. Kuruluşunun üzerinden henüz üç yıl geçmişken doksan yedi yılında Goldaş on beş ülkeye ihracat yapar durumda. Tabii ki ana ürününün tüm dünyada geçerli bir ürün olması bunun en temel sebeplerinden biri. Bu erken yıllarında doksan yedide Goldaş kalite yönetim konusuna odaklanıyor ve ilgili yeterlilikleri yerine getirip bin dokuz yüz doksan sekizde I S O dokuz bin iki belgesini alıyor. Böylece bunu Türkiye'de kuyumculuk sektöründe ilk yapan marka oluyor. doksan sekiz yılında Londra'da bir temsilcilik açıyor. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda da serbest bölge şubesi açıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda kuyumculuk sektöründe bir ilki daha başarıyor Goldaş. Bu alanda İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na kote olan ilk şirket oluyor. Böylece altına fazlasıyla yatırım yapmayı seven Türk halkı artık altın dendiğinde akla gelen ilk şirketlerden birine de borsada direkt yatırım yapma imkanı buluyor. Fakat birazdan süreçte göreceğimiz gelişmeler neticesinde bu yatırımcıların bir kısmı tabii ki mağdur oluyor. iki bin yılında Goldaş bu kez de bir Ar-Ge laboratuvarı kuruyor. Amacı tasarım ve geliştirim süreçlerini destekleyecek adımlar atmak bu merkezle birlikte. Aynı yıl kuyumculuk sektörüne özgü yazılımlardan biri olan JewelCAD adlı yazılımı da kullanmaya başlıyor şirket. Böylece tasarımlar bu yazılımla yapılıyor. iki bin bir yılında dünyaca ünlü şirketler Walt Disney ve Warner Bros'la lisans anlaşması yapılıyor. Bu anlaşma kapsamında bu büyük şirketlerin çeşitli karakterlerinin altın, gümüş ve diğer madenlerde bazı ürünlerinin üretilmesinin önü açılmış oluyor. Goldaş o dönem üç bin metrekarelik kapalı bir tesise sahip. Yılda da on ton maden işleme kapasitesi var. Yine aynı dönemlerde Almanya'da Frankfurt borsasına kote oluyor. Buradaki amacı sadece Almanya'da kendisine yatırımcı bulmak değil, aynı zamanda Almanya'daki bilinirliğini artırmak. Çünkü asıl düşüncesi Almanya'da da şirket kurmak ve orada da şubeleşip zincir halini almak. İşte bu kote işlemi bu uzun vadeli plana temel teşkil eden adım. Almanya ile Türkiye'nin yüksek bir ticaret hacmine sahip olması da yine onların bu görüşlerine temel oluşturuyor. Bu noktaya kadar gördüğümüz tüm olumlu gelişmelerin bir göstergesini göreceğiz şimdi. iki bin birde Goldaş beş yüz büyük şirket arasına dahil oluyor ve listeye yüz yirmi beşinci sıradan giriyor. Önceki faaliyetleri düşünürsek bu başarı tesadüfi değil. Ayrıca tüm o saydıklarım dışında şirketin bu başarısını anlamlı kılacak bir diğer unsur da dijital yaklaşımları.
O dönemki bazı faaliyetleri geleceğin teknolojisine göz kırpan, bugüne hitap eden yaklaşımlar. Ne bu yaklaşım derseniz henüz iki bin yılında goldaş nokta com üzerinden satışa başlıyor şirket. Bugün neredeyse son demlerini yaşayan C D'ler o dönem çok popüler ve Goldaş dönemin popüler teknolojisini de kullanıyor. Ürün kataloglarını C D'lere yüklüyor ve o C D'ler aracılığıyla pazarlama yapıyor. Hem şubeleri aracılığıyla bir süreç yürütmüş oluyor, hem o günün popüler teknolojisiyle C D ile bir süreç yürütüyor, hem de günümüzün popüler teknolojisini geçmişte erken evrelerde uygulayıp onu da pazarlama süreçlerine entegre ediyor. Bunlara ek olarak az önce anlattığım o bilgisayar destekli süreçler, geliştirimler, Ar Ge merkezleri hepsini bir araya getirince işte o zaman o sıralama yüz yirmi beşinci sıra anlamlı hale geliyor. Geldik iki bin iki yılına. Tesis artık üç bin beş yüz metrekare. Metal işleme ve takı üretim kapasitesi de on iki ton. Az önce Walt Disney ve Warner Brothers anlaşmalarından bahsetmiştim. iki bin ikide ise çok çarpıcı bir anlaşma daha var. Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzüğün üretimi ve satışı için anlaşma yapıyor Goldaş. Ayrıca Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da lisanslı ürünlerini üretmek için anlaşma yapıyor. Bu arada ilk yurt dışı mağazasını da Birleşik Arap Emirlikleri'nde açıyor. En büyük beş yüz kuruluş arasına girdiğinden bahsettim. Yani şirketin yüksek cirolarının olduğunu gösteren bir durum bu. Bununla birlikte sadece iyi bir ciroya sahip değil, finansal anlamda da kredibilitesi yüksek bir şirket. Bunu şuradan biliyoruz. O dönem Kredi Sigorta Kuruluşu Coface Goldaş'ı A A A notuyla derecelendiriyor. Yine iki bin ikide bu kez Goldart adlı bir şirket kuruluyor ve hisseler bu şirkete devrediliyor. Mali'de altın yatakları bulunan Belgium Trading Company şirketinden de hisse alınıyor. Ayrıca Uluslararası Kıymetli Madenciler Birliği'ne de üye oluyor Goldaş. Geldik iki bin üçe. Mevcut durumda New York'ta, Londra'da, Moskova'da, Dubai'de, Düsseldorf'ta, Bangkok'ta ve Güney Afrika'da temsilcilikler açmış durumda. iki bin beşte ise tesis büyüklüğünü dört bin beş yüz metrekareye çıkarıyor. Metal işleme ve takı üretim kapasitesi de on dört ton oluyor. İhracat yapılan ülke sayısı ise kırk. iki bin altı yılında E Y Monte Carlo'da yılın girişimcisi yarışmasını düzenliyor. Milliyet ve E Y Türkiye'nin işbirliğiyle yarışmaya Türkiye'den de katılımcı gönderiliyor. Ve o katılımcı videomuzun konusu Goldaş. Tabii ki bu yarışma zorlu bir yarışma. Dünyadan da birçok katılımcı var belirttiğim gibi. Goldaş yarışmayı kazanamıyor. Yarışmaya Türkiye'den gönderilmesinin sebebi ise Türkiye'deki yarışmayı kazanmış olması. Globaldeki yarışmayı kazanamadı dedim ama zaten bu tarz yarışmalardaki amaç sadece birinin birinci seçilmesi değil, aynı zamanda orada bu girişimcilerin birbirlerini tanıması. İş dünyasındaki bağları daha kuvvetli bir hale getirmek. Bu etkinlikle birlikte tabii ki Goldaş'ın küreseldeki bilinirliği de artıyor. Hatta Sedat Yalınkaya oradaki katılımcılar tarafından Goldman yani altın adam diye çağrılıyor. Keza Goldaş da Gold Anonim Şirketi diye düşünülebilir. iki bin altı yılında İstanbul Devlet Opera Balesi'nin bir gösterisinde Goldaş'la ilgili ilginç bir olay var. Bu olay basına da yansıyor. Devlet Opera Balesi ve Goldaş ne alakası var diyorsunuz. Anlatayım görelim. Olay şu şekilde. Sahnede Ali Baba ve Kırk Haramiler'in ilk gösterimi yapılıyor. En azından çoğumuz rahmetli Sadri Alışık'ın filminden hatırlayacaktır Ali Baba ve Kırk Haramileri. Bir sahnede Ali Baba'nın kardeşi Kasım eşinden bir kab alıyor, bir ölçek alıyor. Amacı altınları tartmak. Kasım'ın eşi de kabın altına bal sürüyor. Onun da amacı eşinin ne tarttığını anlamak. Sonrasında kabı alınca görüyor ki altın. İşte Kasım'ın eşi Devlet Opera ve Balesi'nde yapılan gösterimde o altını görünce altın diye bağırmıyor, Goldaş altın diye bağırıyor. Bu şekilde oyuna reklam yerleştirilmiş oluyor. Basındaki iddiaya göre Goldaş o dönem bunun için otuz bin dolar ödemiş. Zannediyorum ki bu tek gösterim için değildir, sezon boyudur. Fakat yine de tüm oyunlarda bu replik kullanılmadı. Neden derseniz Şef Selman Ada o dönem bu duruma çok sinirlenmiş. Kendisinin bundan haberi olmadığını, provalarda böyle bir söylemin geçmediğini dile getirmiş. Sonraki süreç için derhal bu ifadeyi kaldırttığını belirtmiş. iki bin sekizde yine çok ilginç bir olay yaşanıyor. Ama bu kez tiyatro sahnesinde değil, hukuk sahnesinde. Ki bu olay Goldaş'ın çalkantılı dönemlerini başlatan olay. Fransa merkezli Societe Generale Goldaş'a dava açıyor. İddia şu ki Goldaş'a satması amacıyla on beş ton altın vermiş. Ve o döneme göre yaklaşık beş yüz milyon dolar seviyelerinde bir değere sahipmiş bu altın. Ama bu altının akıbetini öğrenemediklerini, paralarının gelmediğini söylüyorlar. Bakırköy Cumhuriyet Savcılığına da başvuru yapıyorlar. Fakat Goldaş'la alakalı hukuki süreç sadece Societe Generale'in girişimleriyle sınırlı kalmıyor. Bank of Nova Scotia ve Commerzbank International'da Goldaş'a dava açıyor. iki bin on üç yılı Şubat ayında da şirket borsada gözetim pazarına alınıyor. Şirkete iflas davasının açılmış olması, üretim ve satış adetlerinde düşüşler yaşanması, borçlarını ödemede sıkıntılar yaşaması gibi sebepler bu gözaltı pazarına alınmasındaki etkenler. iki bin on üçün Nisan ayındaysa Goldaş bir açıklama yapıyor. Kendilerinin iflas erteleme davası açtığını, buna karşın o davadaki karar beklenmeksizin Bakırköy altıncı Asliye Ticaret Mahkemesi'nin şirket hakkında iflas kararı verdiği belirtiliyor. Ayrıca Goldaş temyize gideceğini de söylüyor bu açıklamada. Az önce şirketin borsada gözetim pazarına alındığını söylemiştim. E tabii ki iflas kararı çıkınca borsadan da çıkarılıyor Goldaş. Dava sürecinin fitilini gördüğümüz gibi Societe Generale ateşliyor. Fakat iflas Commerzbank'ın açtığı dava sonucu gerçekleşiyor. Commerzbank bu davayı on bir milyon yüz bin dolarlık alacağı için açmış. Societe Generale'in açtığı dava da Türkiye'de açılıyor Ama orada şöyle bir detay var. İki oluşumun arasındaki, yani Goldaş ve Societe Generale arasındaki anlaşmaya göre yaşanacak ticari sıkıntılarda İngiliz mahkemelerinin kararı esas. Bu sebeple de Goldaş ve Societe Generale'in aralarındaki bu uyuşmazlık sürecini İngiltere'de yürütmesi gerekiyor. Bununla birlikte iki bin on üç yılının Aralık ayında Vatan Gazetesi'nde çıkan bir haber var. Bu habere göre Societe Generale Türkiye'de başka bir yolu daha deniyor. S P K'ya gidiyor ve Goldaş'ın şirketin içini boşalttığını, küçük yatırımcıları da zarara uğrattığını iddia ediyor. S P K inceleme süreci başlatıyor ve bir bülten yayınlıyor sonrasında. Ve bu bültende iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on iki finansal tablolarında gerçeğe aykırılık tespit edildiğini söylüyor. Söz konusu tonlarca altın da vardı biliyorsunuz. Yerli basında on beş ton olarak geçtiğini söylemiştim. Yabancı basında da Bloomberg'de on beş nokta yedi yüz yirmi beş metrik ton ifadesi var. on yedi nokta üç yüz otuz dört tona tekabül ediyor. İşte bu sayılardan farklı olarak S P K bülteninde de on nokta otuz yedi ton ifadesi var. Bu altının ne zaman ve hangi bedelden satıldığının açıklanamadığını söylüyor bülten. Ayrıca ticari faaliyet varmış gibi grup şirketleri arasında alım satımlar yapıldığı, yani fiktif işlemler yapıldığı bilgisi yer alıyor bültende. Yine şirkette yapılan sermaye artırımının da fiktif olarak yapıldığı ifadesi geçiyor. Tüm bu tespitlerinin ardından da S P K suç duyurulması yapılması yönünde karar aldığını belirtiyor ve hem bazı isimler için hem de bazı şirketler için idari para cezası belirliyor. Detayları merak edenler o bülteni kaynaklara eklerim, oradan indirip okuyabilir. Şimdi yurt içinde görülen bu süreci bir kenara koyup yurt dışına gidelim. Çünkü az önce de konuştuğumuz gibi Societe Generale Goldaş davası orada ilerlemek zorunda. Dava iki bin sekizde başlıyor ve dokuz yıl sonunda iki bin on yedide sonuçlanıyor. İngiliz mahkemesi Goldaş'ı haklı buluyor. Böylece Societe Generale tazminat ödemesi gereken taraf konumuna düşüyor. Tazminat tutarı o dönem belirtilmemiş, hesaplanması gerekiyormuş, o sebeple belirtilmemiş. Ayrıca Goldaş'a yatırım yapan küçük yatırımcıların da zararlarını tazmin etmek için süreç başlatabileceği kararı çıkmış. Yani mahkemeler aracılığıyla haklarını arayabilirler denilmiş. Şimdi gelelim iki bin yirmi iki yılının Haziran ayına. Bu mahkeme sürecine ilişkin Bloomberg'de bir yazı var. Yazı Societe Generale'in Clifford Chance'i dört yüz seksen üç milyon dolarlık Goldaş davasından kaynaklı olarak suçladığını söylüyor. Clifford Chance dünyanın en büyük hukuk firmalarından biri. Societe Generale'in iddiası şu: Clifford Chance dava sürecinde hata yaptı ve davayı kaybetmelerinde Clifford Chance'in etkisi var. İddiaları bu yönde. Tabii ki Clifford Chance de bu iddiaları kabul etmiyor. Gördüğünüz gibi iki bin sekizden beri başlayan süreçte herkes bir şekilde birbirini suçluyor. Mahkeme süreçlerine ilişkin basına yansıyan bu gelişmeleri bir araya getirdiğimizde hala eksik kalan noktalar muhakkak var. Çünkü bu süreçler yıllardır devam ediyor. Süreç içerisinde basına yansımayan pek çok gelişme olmuştur. Hukuk maalesef sadece ülkemizde değil, dünyada da geç işleyebiliyor. Böyle olunca da geriye dönük olarak neler yaşandı, ne zaman ne olmuştu bunları kronolojik olarak takip etmek çok zorlaşıyor.
Merkezi bir yapı olmamasının da etkisi büyük tabii. Sözün özü, ben dava süreçleriyle alakalı bulabildiklerimi, karşıma çıkanları aktardım. Peki herkesin aklındaki soruya gelelim. Goldaş şimdi ne durumda? Türk Patent üzerinden Goldaş markasına dair sorgulama yaptığımızda iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında Yalınkaya Holding'in Goldaş markası için başvuru yaptığını görüyoruz. Ve Eylül iki bin yirmi ikide de markanın tescil işlemi gerçekleşmiş. Kısacası çok yakın diyebileceğimiz bir dönem içerisinde Goldaş markası tescilli olarak tekrar Yalınkaya Holding bünyesine katılmış. Bu yakın dönemde veya ilerleyen süreçte belki tekrar Goldaş'ın hayatımıza girebileceğinin bir işareti olabilir. Merces üzerinden Goldaş'ın şubelerine baktığımızda terkin edilmiş olduğunu görüyoruz şubelerin. Buna karşın bazı Goldaş şirketlerinin ve Goldart Holding'in hala yasal olarak aktif olduğunu görüyoruz. Ne faaliyetler yürütüyorlar, çok faaller mi bilmiyorum ama dediğim gibi en azından yasal olarak faal. Goldaş'ın son durumu da bu şekilde. İşte altınların sultanı Goldaş'ın hikayesi. Altın dünyanın her yerinde olan, herkes için geçerli olan bir para birimi aslında. Sınırlı bir kaynak ve çoğu kişi için vazgeçilmez bir yatırım aracı. Enflasyon için koruma kalkanı. Merkez bankalarının kasalarındaki rezervi, Hatice teyzenin yastığının altındaki bileziği. Ama gördüğümüz gibi onun dahi ticaretini yapsanız, ülkenizde kendi alanınızda bir numarada olsanız, globale de açılsanız her işletmede bir gün işler tersine dönebilir. Hata sizindir yahut değildir ama bütün şirketler, bütün yöneticiler bu riski aklının bir köşesine işlemelidir. İşte Goldaş ne yazık ki bu olumsuz senaryo örneklerinden biridir. Fakat belki de henüz bu film bitmemiştir. Markaların hikayelerinde Goldaş'ın hikayesini dinlediniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.